İYİ Parti Grup Başkan Vekili ve Balıkesir Milletvekili Turhan Çömez e, bizlerle. Kendisi de Balıkesir'de. E, hoş geldiniz, e, geçmiş olsun. E, bölgedeki son durumu da sizden alalım.
Çok teşekkür ediyorum, hoş bulduk. Türkiye'ye geçmiş olsun, Balıkesir'e geçmiş olsun. Ben Bandırma'daydım deprem olduğunda. Çok sert bir depremdi, şiddetli hissettik. Hatta benim bulunduğum yerde e, vazo devrildi, e, kitaplar kütüphaneden düştü. E, hemen ilgililerle e, temasa geçtim, yetkililerle temasa geçtim. Merkez üssünün nerede olduğunu öğrendim. E, Balıkesir'in sevimli küçük bir dağ ilçesi olan Sındırgı'nın merkez olduğunu söylediler ve arkadaşlarımızla beraber Sındırgı'ya geldik. E, geldiğimizde hala e, sahada çalışmalar devam ediyordu, arama kurtarma çalışmaları devam ediyordu. E, fakat bir süre sonra tabiatıyla durdu. E, altı kişinin e, binada olduğu bildirilmişti. Bunlardan beşi yaralı olarak e, kurtarıldı ama maalesef e, biri hayatını kaybetti, bir vatandaşımızı kaybettik. E, bütün Balıkesir'e geçmiş olsun, Türkiye'ye geçmiş olsun. E, yirminin üzerinde vatandaşımızın yaralı olduğu bilgisi var. Onların sağlık durumlarının iyi olduğu şükür ifade edildi. Bazı köylerde kullanılan ve kullanılmayan binaların yıkıldığına dair bilgiler geldi. Ancak orada can kaybı söz konusu değil. Bu da sevindirici. Nagihan Hanım, önemli bir soru var burada. Bütün Türkiye'nin bilmesi gereken ve üzerinde durup tartışılması gereken önemli bir soru var. Bakın siz de gösteriyorsunuz. Şu anda ekranda bir bina yerle bir olmuş. Biraz sonra o görüntüyü tekrar ederseniz yukarıdan çekilmiş bir görüntü. Yandaki binalarda hiçbir şey yok. Şimdi bunun sorgulanması lazım. Bu bina neden çöktü? Neden yerle bir oldu? Ben size söyleyeyim. Sahada çalışmalar yaptım. Aynı zamanda bilim adamı kimliğimle e, araştırıp niye böyle olduğunu soruşturdum. Tabii bunlar e, bir spekülasyon da olabilir. Mutlaka ve mutlaka İçişleri Bakanlığı'nın bu konuyu incelemesi ve değerlendirmesi gerekir. E, bu söyleyeceklerim aslında İçişleri Bakanlığı'nın da işi, işini kolaylaştıracak. Yani kaderci olmadan bilimsel olarak bunun araştırılması gerekir diye altını çizerek söylüyorum. Edindiğim bilgi şu Nagihan Hanım. Bu bina daha önceden e, bir restoran olarak e, kullanılıyormuş ve restoran olduğu dönemde, pideci olduğu dönemde mekan açabilmek için, alan açabilmek için maalesef binanın kolonlarının kesildiği bilgisi geldi.
Dinliyoruz.
Bu son derece vahim bir bilgi, çok ciddi bir iddia, çok önemli bir iddia. Ancak etrafa baktığınızda
Çok da tanıdık bir iddia ne yazık ki, değil mi?
devam edeceğim. Çok tanıdık, çok bildik bir iddia. Bakın şu anda görüyorsunuz, yani üstten çekilen görüntülerde yandaki binalarda hiçbir şey yok ama bahse konu bina yerle bir olmuş ki dışarıdan bakıldığında yeni, makyajlanmış, güzel görünen bir bina. Ee, ne oldu, niye böyle oldu? Bunun üstüne gitmek lazım.
Tabii e, o dönemde o binanın sahibi olan e, kişi daha sonra bu binayı satmış, bir eczacıya satmış. Ve tabii eczacı da e, eskiden bu binanın o bölümünde hangi kolonun olup olmadığını bilme şansı yok. Bunu araştırma şansı yok. Buradan net olarak şunu söylüyorum. Bu binanın kolonları kesildi mi, kesilmedi mi? Kesildiyse hangi belediye başkanının döneminde kesildi? Ve bu belediye başkanı o kesilme işleminden nasıl haberdar olmadı? O binanın o dönemde kolonlarını kesenlerin hangi siyasilerle ilişkileri ve akrabalıkları var? Ben buradan İçişleri Bakanı geldi bu akşam, teşekkür ediyoruz kendisine. E, olayı yerinde tespit etti, inceledi sağ olsun. Ama bu soruların mutlaka ve mutlaka cevabının verilmesi lazım. Ben bütün bu soruların cevabını biliyorum. Ancak benim bilmem yetmez, bunun araştırılması ve mutlaka ve mutlaka muhataplarının soruşturulması ve e, neticelendirilmesi gerekir. Buradan İçişleri Bakanlığı'ndan açıkça e, bu talebi kamuoyu önünde e, iletiyorum.
Evet. Ee, İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya son yaptığı açıklamasında da şöyle e, bir e, söylemi vardı. Vatandaşlar kendi binalarının durumunu kendileri daha iyi biliyor. Endişeleri varsa işte bu gece binalara girmemekte fayda var açıklaması yapmıştı. Bunu da e, izleyicilerimize aktaralım. Peki,
Bakın burada Nagihan Hanım, müsaadenizle buna da bir yorum yapayım. Bakın e, vatandaşları temkinli olmaya çağırabilir.
tabii.
E, görevliler, yetkililer, sorumlular çağırabilir.
Hı hı.
Bu anlaşılabilir bir şey. Vatandaşların kaygı duyması da anlaşılabilir bir şey. Nihayet biz Sındırgı'da dolaştık, e, futbol sahasında vatandaşlarımız geceliyorlar, kahvehanelerde, kafelerde, sokaklarda haklı olarak korktukları için e, evlerine gitmiyorlar. Fakat İçişleri Bakanı'nın vatandaşlar kendi evlerinin durumunu daha iyi biliyor ifadesini ben reddediyorum. Vatandaşın kendi evinin durumunu bilme sorumluluğu yok. Vatandaş vergisini onun için veriyor. Devlet denetlemekle mükelleftir. Hangi binanın güvenli olduğunu araştırmakla mükelleftir. Bu vergiyi onun için alıyorsun sen. Dolayısıyla vatandaş kendi binasının durumunu biliyor. Kendi durumuna göre eve istiyorsa girmesin diyemez. Devlet aklı, devlet etme kültürü buna müsaade etmez. Bunu reddediyorum. O sebeple bunun altını çizerek söylüyorum. Binaların güvenliğinin temini, o binalar yapılırken güvenli olup olmadığının temini devletin sorumluluğundadır. Tabiatıyla belediyelerin sorumluluğundadır. Eğer kolonları kesildiyse, ki bahse konu yıkılan binanın kolonlarının kesildiğini Sındırgı'da herkes biliyor. Ben daha detaylı bilgi de aldım. Dolayısıyla devlet burada sorumluluğunu yerine getirmesi lazım. Onun altını çizmek istedim. Teşekkür ediyorum. Buyurunuz.
Yıkılan binalardan devam edeceğim. on ikisi metruk, on altı bina. İşte dördünde yaşam vardı dedi. Yine İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya'nın açıklamaları bu şekilde. E şimdi işin diğer tarafına baktığımızda diğer e, binaların yıkılma riski varsa E, öncesinde niye yıkılmadı? Tabii bu da insanın aklına geliyor değil mi? Ya da sadece yaşam olması önemli değil. O e, oradan geçen bir vatandaşımız olabilirdi belki tam o esnada. E, on iki e, metruk bina, dördünde yaşam vardı. Bunu nasıl değerlendiriyorsunuz peki? Eğer yıkılma riski varsa niye öncesinde önlem alınmadı?
Bu vahim bir tablo. Tabii aslında e, Sındırgı örneği önemli bir örnek.
Hı hı.
Fakat bu bütün Türkiye'de böyle. Maalesef e, bina güvenliği konusunda çok ciddi soru işaretlerimiz var. Ve burada o binaların güvenli olup olmadığının e, denetimini yapacak olan mekanizma tabiatıyla yine devletimiz. Yani vatandaşın bunu kendisini yapma şansı yok. E sen daha iyi bilirsin. Binan güvenli değilse girme diyemezsin. Hatırlayacaksınız e, bir süre önce, yani Kahramanmaraş depremi, Hatay Kahramanmaraş depreminden bir süre önce Sayın Erdoğan meydanlarda sanki çok güzel bir iş yapmış gibi, hadi merak etmeyin artık sizin Hatay'da, Antep'te, Maraş'ta e, binalarınızla ilgili e, imar affı getirdik demişti. Yani imar affıyla övünen bir iktidarımız vardı bizim. Şimdi de deniyor ki siz binanızın sağlam olup olmadığını daha iyi bilirsiniz. Dolayısıyla burada devlet sorumluluğunu üstlenmesi lazım. Bu çok önemli bir şey. Vatandaş nereden bilsin? Vatandaş sana vergisini onun için veriyor. Bu ülkeyi doğru düzgün yönet, denetimini yap, benim sokaklarda güvenliğimi sağla, evimde güvenliğimi sağla. Onun için veriyor vatandaş vergisini. E sen bilirsin, istersen girme diyemez devlet. Yanı sıra aslında çok önemli bir gerçeği de bu akşam deprem gözler önüne serdi. Yani binaların önemli bir kısmının metruk olduğu gerçeğiyle biz karşı karşıyayız. Peki niye metruk bu binalar Nagihan Hanım? Çünkü büyükşehir yasası çıktığı için artık köyler büyükşehrin bir mahallesi haline geldi. Köylü kendi evinde, tarlasında, evinin önünde hayvancılık yapamaz hale geldi. Köylü bitti, köylü tükendi. Köye yatırım yapılmadığı için, çiftçi desteklenmediği için insanlar artık köylerini terk ettiler. Onun için o binalar metruk. Bugün gelseniz Balıkesir'in köylerine dolaşsanız birçoğunda insanların olmadığını göreceksiniz. Gençlerin köylerde yaşamadığını göreceksiniz. Artık köyler metruk hale gelmiş durumda. O yıkılan binaların metruk olduğu ifadesi de aslında bu gerçeği yansıtıyor.
Peki.
Deprem bize bu akşam Balıkesir'de iki şey ortaya koydu. Artık köylü ihmal edilmiş, köyler terk edilmiş, çiftçi, hayvan yetiştiricisi artık desteklenmiyor ve insanlar köylerden kasabalara göç ediyorlar. Evler onun için metruk. Yanı sıra bina güvenliği konusunda ne yazık ki büyük bir ihmalimiz, eksikliğimiz var. Ama özelinde bu yıkılan bina ile ilgili devlet o zaman sorumluluğunu yerine getirecek. Oradaki kolonlar kesiliyorken, oradaki kolonlar yok ediliyorken eğer devletin gözü görmüyorsa veya ihmal ediyorsa veya dönüp bakmıyorsa veya bana ne diyorsa veyahut da o benim partilimdir yapsın canım diyorsa o zaman devlet o makamın gidip yakasına yapışması lazım. Bu tarihi bir hatadır, vahim bir hatadır. Eğer bir binanın Kesilen kolonlarını devlet görmüyorsa o zaman devlet kendisini ya da sorumlular kendisini denetlemesi ve çek etmesi gerekir. Sokaklarda hak arayan gençleri derdest edip götürüp cezaevine tıkıyorsunuz. Konuşan siyasetçileri cezaevine atmayı biliyorsunuz. Gazetecileri cezaevine tıkmayı biliyorsunuz. Kolonları kesenleri niye yakalamıyorsunuz? Niye bilmiyorsunuz? Niye görmüyorsunuz? Devlet burada olacak. Devlet konuşanın yakasına yapışmak için değil, devlet kuralları çiğneyenin bileğinden tutmak için vardır. O binanın kolonları kesildiyse ve o kolonlar kesilirken bunu görmediyse o günkü sorumlu ve yetkililer, bugünkü İçişleri Bakanlığı, bugünkü devlet onlara hesap sormak zorundadır.
Peki. Peki e, çok teşekkür ederiz e, katılımınız ve değerli yorumlarınız için.